Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size lms.firat.edu.tr'nin uygulamasını anlatacağım. Store'umuza girdikten sonra arama kısmına ALMS mobil yazıyoruz. Evet, çıktı. Tıklıyoruz. Daha sonra yükle diyoruz. Yükle dedikten sonra uygulamamızı açalım. Karşımıza gelen ekranın en alt kısmında giriş yap seçeneğine tıklayalım. Sonrasında kurumunuzu seçmelisiniz diyor. Buraya Firat, İ harfiyle Firat yazalım. Evet, görüldüğü gibi Fırat Üniversitesi geldi. Tıklıyoruz. Daha sonra giriş yap diyoruz. Sonrasında OBS'ye girdiğimiz kullanıcı adı ve şifremize giriş yapmaya çalışıyoruz. Hemen giriş yapmaya çalışalım. Evet, görüldüğü gibi giriş yapıldı. Buradan derslerinizi görebilirsiniz alt kısımda. Herhangi bir şeye takılırsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.